Hepimiz bunu yapıyoruz. Kendimizi oyalıyoruz, meşgul kalıyoruz, her şeyin yolunda olduğunu iddia ediyoruz. Ama derinlerde, bir yerlerde acı çekiyoruz. Peki ya iyileşme her şeyin düzelmesiyle başlamıyorsa? Peki ya gerçekten iyileşmek acıdan kaçmayı bıraktığımızda başlıyorsa? Acıyı neden önemsemeyiz? Çünkü bizlere her zaman güçlü kal denildi ve duygularımızı saklamamız öğretildi. Acılarımızla yüzleşmek, dağılışımızı düşünmemize neden olur. Bu yüzden acımızla yüzleşmek yerine ondan kaçınmayı tercih ederiz. Acıyı yok saymanın bedeli ağır olabilir. Bastırılan duygular zamanla anksiyete, gerginlik ve hatta hastalıklara dönüşebilir. Ayrıca bu durum öfke, üzüntü veya başkalarından uzaklaşma gibi diğer yollardan da kendini gösterebilir. Acıdan kaçınmak huzur değildir. Aslında bu sevincimizi de köreltir. Acı bir mesaj taşıyıcısıdır. Bize nelerin dikkat ve özen gerektirdiğini söyler. Duygularınızı bastırmadan hissetmek mümkündür. Duygular dalgalar gibi gelip geçer. Onlara izin verin, sizden geçip gitsinler. Her şeyi hemen çözmenize gerek yok. Sadece kabul edin. Acıyı kabul etmek, ona karşı nazik olmak, seni görüyorum demek iyileşmenin başlangıcıdır. İyileşme acıyı sakladığınızda gerçekleşmez. Acıyı nazikçe kucakladığınızda, ona seni görüyorum dediğinizde başlar. İyileşmenin ilk adımı acıyla yüzleşmeyi kabullenmektir. Ancak bu kolay bir süreç değildir. Toplum olarak genellikle acıdan kaçınmayı ve duygularımızı bastırmayı öğreniriz. Bu nedenle acıyı doğrudan kabul etmek yerine onu görmezden gelme eğilimindeyiz. Ancak bu acının daha da derinleşmesine ve uzun vadede daha büyük sorunlara yol açmasına neden olabilir. Acıdan kaçınmanın maliyeti yüksektir. Bastırılan duygular zamanla içsel birikimler oluşturur ve bu birikimler anksiyete, gerginlik, hatta fiziksel hastalıklara yol açabilir. İşlenmemiş duygular diğer yönlerden de sızabilir. Öfke patlamaları, derin üzüntüler veya diğer insanlarla olan bağlantımızın kopması gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. Duygusal uyuşukluk gerçek huzur değildir. Acıdan kaçınmak hayatın tatlı anlarını da köreltebilir. Neşemizi, heyecanımızı ve yaşama sevincimizi azaltır. Hayatın tam anlamıyla yaşanması, duyguların tüm yelpazesini hissetmeyi gerektirir. Acıyı hissetmek bu yelpazenin bir parçasıdır ve bu duygulara izin vermek gerçek anlamda iyileşmenin kapısını açar. Acı aslında bir mesaj taşıyıcıdır. Bize neyin dikkate alınması gerektiğini, hangi yaraların iyileştirilmesi gerektiğini söyler. Acıyı hissetmek, onu yaşamak, bu mesajları dinlemek demektir. Acıyla yüzleşmek, onu kabullenmek ve ondan öğrenmek derin ve kalıcı iyileşmenin anahtarıdır. Duyguların dalgalar gibi olduğunu anlamak önemlidir. Onlar gelir ve geçerler. Eğer onlara izin verirsek bizi boğmadan sadece üzerimizden akıp giderler. Duygularımıza karşı direnmek yerine onları kabul edersek bu dalgaların bizi daha sağlıklı bir ruh haline taşımasına izin vermiş oluruz. Acıyla yüzleşmek için gerekenlerden biri de duygularımızın üzerimize ağır bir yük oluşturmadığını kabullenmektir.
Acıyı kabullenmek ve onunla barışık olmak, duygularımızın bizim kontrolümüz altında olduğu ve onları yönetebileceğimiz anlamına gelir. Bu, bize duygusal açıdan daha fazla kontrol ve güç verir. Her şeyi çözmeye çalışmadan sadece duygularımızı tanımak ve kabul etmek kendi başına bir çözüm olabilir. Zaman zaman kendimize bu alanı tanımak, acının üstesinden gelmemize ve ondan öğrenmemize olanak tanır. Böylece acıyı bir düşman olarak görmekten ziyade onu bir öğretmen olarak kabul edebiliriz. Acıyla yüzleşmek, onunla başa çıkmanın ilk adımıdır. Acıyı doğrudan kabul etmek, onu bir düşman yerine bir öğretmen olarak görmemizi sağlar. Ancak bu süreçte kullanabileceğimiz bazı araçlar vardır ki bu araçlar bize duygusal olarak daha dayanıklı hale gelmemizde yardımcı olabilir. Birincisi, günlük tutmak. Acıyı günlüğünüze dökmek ona bir ses verir. Duygularınızı yazarak ifade etmek onları daha yönetilebilir ve anlaşılır hale getirir. Kağıt üzerinde duygularınızla yüzleşmek onları zihninizde dönen sonsuz döngüden çıkarır ve gerçekçi bir perspektif kazanmanıza yardımcı olur. İkincisi, farkındalık meditasyonu. Meditasyon, duygularınızı sakin bir şekilde gözlemlemenize olanak tanır. Oturun, gözlerinizi kapayın ve nefesinize odaklanın. Duygularınız gelip geçerken onları yargılamadan sadece fark edin. Bu pratik, duyguların sizi ele geçirmesini önler ve onları daha objektif bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olur. Üçüncüsü, terapi veya destek sistemleri. Yalnız hissetmek acıları daha da ağırlaştırabilir. Profesyonel bir terapist ile çalışmak veya güvendiğiniz kişilerle duygularınızı paylaşmak yükünüzü hafifletir. Güvenli bir bağlamda duygularınızı ifade etmek, onları daha iyi anlamanıza ve işlemenize olanak tanır. Dördüncüsü, nazik kendi kendine konuşma. En zor anlarınızda kendinize karşı nazik olun. Kendinizi acı çekerken bulduğunuzda kendinize sert davranmak yerine destekleyici ve anlayışlı olun. Kendi kendinize bu da geçer ya da seni anlıyorum, bu zor bir durum gibi cümlelerle destek olun. Bu araçlar acıyla yüzleşme sürecinde size rehberlik edebilir ve duygusal iyileşme yolculuğunuzda sizi destekleyebilir. Ancak unutmayın ki her insanın iyileşme süreci farklıdır. Kendi tempoda ilerlemek, kendi yöntemlerinizi keşfetmek önemlidir. Acı kaçınılmaz bir hayat gerçeğidir. Onu kabul etmek, onunla yüzleşmek ve ondan öğrenmek, yaşamın zorluklarıyla başa çıkmanın en sağlıklı yoludur. Bu süreçte kendinize karşı sabırlı ve anlayışlı olmak iyileşmenin en önemli parçasıdır. Kendinize zaman ve alan tanıyın, duygusal yolculuğunuzda kendinizi destekleyin ve kendi içsel gücünüzü keşfedin. Acıyla yüzleşmek ve onu kabul etmek derin bir iyileşme sürecinin başlangıcıdır. Bu süreç bizi daha güçlü ve daha bilinçli hale getirir. Acıyı kabullenmek ve ondan ders çıkarmak hayatın kaçınılmaz zorluklarıyla başa çıkma becerimizi geliştirir. Ancak iyileşme sürecinde son adım acıyı tamamen kucaklamak ve onu hayatın bir parçası olarak görmektir. Kendinizi iyileştirme sürecinde acıyı bir düşman olarak görmekten vazgeçip onu bir öğretmen olarak kabul etmek önemlidir. Acı bize çok şey öğretebilir. Sabır, direnç, empati ve hatta kendimizi daha derin bir şekilde tanıma fırsatı sunar. Hayatın zorlukları karşısında gösterdiğimiz reaksiyonlar, karakterimizin ve kişiliğimizin önemli yönlerini ortaya çıkarır.
Acıyı kucaklamak aynı zamanda hayata daha geniş bir perspektiften bakmamıza yardımcı olur. Her zorluk bize yeni bir bakış açısı, yeni bir anlayış sunar. Hayatın akışı içinde yer alan bu zorluklar bizleri daha olgun ve daha bilge bireyler haline getirebilir. Bu süreçte acının yanı sıra hayatın sunduğu güzellikleri ve neşeyi de daha fazla takdir etmeye başlarız. Son olarak kendinizi iyileştirme yolculuğunda yalnız olmadığınızı hatırlamak önemlidir. Duygusal acılar genellikle bizi izole edilmiş hissettirse de her insan benzer duygularla mücadele eder. Bu nedenle duygularınızı açıkça ifade etmek ve destek aramak iyileşme sürecinde kritik bir rol oynar. Güvenilir dostlar, aile üyeleri veya profesyonel yardım bu yolda yalnız olmadığınızı hissettirir. Duygusal acıyla başa çıkarken kendinize şefkat göstermek iyileşmenin temel taşlarından biridir. Kendinize karşı nazik olun. Her adımda, her küçük başarıda kendinizi takdir edin. İyileşme lineer bir süreç değildir ve inişler çıkışlar içerir. Kendinize karşı sabırlı olun ve her deneyimden öğrenmeye açık olun. Sonuç olarak iyileşme yolculuğu zorlayıcı olabilir ancak aynı zamanda son derece ödüllendiricidir. Acıdan kaçmak yerine onu kucaklamak hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkma gücümüzü artırır. Acıyı kabullenmek ve ondan öğrenmek bizi daha tam, daha bağlantılı ve daha huzurlu hale getirir. Bu süreçte gerçek şifanın acıyı gizlemek veya yok saymak değil, onu cesaretle yüzleşmek ve ondan anlam çıkarmak olduğunu keşfederiz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Duygusal iyileşme yolculuğunuzda sizi desteklemek ve rehberlik etmek için daha fazla içerik üretmeye devam edeceğiz. Unutmayın, iyileşme zaman alır ve her adımı kendi temponuzda atmanız önemlidir. Kendinize karşı nazik olun ve her adımda kendinizi destekleyin. İyileşme dürüstlükle başlar, kendi içsel dünyanızla.